Sevgililer Günü arifesinde olduğumuz günlerdeyiz. Dolayısıyla Sevgililer Günü temalı yemekler yapmaya özen gösteriyoruz. Bunlardan bir tanesi steak tartare. Evet, çiğ. Çiğ ettir steak tartare. Dünya literatüründe, gastronomi literatüründe böyle bir yemek var. Ve çok önemli, gerek romantik, gerek lüks olarak adlandırabileceğiniz harika da bir lezzet. Steak tartare'ın püf noktaları nedir? Eti pişirmeden nasıl işlersiniz? Esasında çiğ demek çok da doğru değil. Sonuçta işin içinde sirke ve hardal olduğu için birazcık asitle birlikte pişme de var. Baharatları düzgün kullandığınız zaman, eti doğru kestiğiniz zaman, her şeyi doğru karıştırdığınız zaman renginden de kendini belli edecektir. Şahane bir lezzet. Şimdi önce bonfile dilimlerini öyle dizin efendim. Şu an için hiçbir işlem yapmıyorum. Biliyorsunuz normal şartlarda öncelikle ete bir ön lezzetlendirme, bir tuz karabiberle birlikte bir ön lezzetlendirme yapılır. Hayır, şu an hiç uğraşmayacağım onlarla. İnce ince, çünkü zaten steak tartare'ın kendisi bir marinasyon esasında. Marinasyon çok yanlış bir ifade oldu. Steak tartare'ın kendisi bir aromalar bütünü diyelim. Şimdi içine işte hardalı girecek, soğanı girecek, Worcestershire sosu girecek, efendime söyleyeyim acısı girecek falanı vesaire derken zaten etin ön lezzetlendirilmeye ihtiyacı olmayacak. Zaten et kendi lezzetlenecek. Ama öncelikle eti düzgün bir şekilde kesmek, yani böyle kıyma gibi yapmak değil. Şöyle life paralel dilimlerle önce kesiyorum. Sonra ufak ufak hep kesikler yapacağım. Hiç böyle zırhlamayacağım. İnce ince gerçekten bu vakti harcayacağım, bu mesai harcayacağım. İnce ince keseceğim efendim. Sırada diğer malzemeler. Soğan. Tercihen kırmızı, fark da etmez. Güzel ince ince kesmeniz lazım. Bir adet turşu. Şimdi soslara bakalım. Mümkün olan en acı sos tercihinize göre. Paprika. Worcester. Balzamik. Balzamik, tuz, karabiber. Eti ekleyin. Birazcık Worcester sos.
Biraz balzamiko. Acı zevki tamamen size kalmış. Yine çok değil. Kaynak tuzu, karabiber, biraz sarımsak tozu. Onlara çok dikkatli. Hardal da bir çay kaşığı. Bu kadar aslında hazır yani. Bundan sonrası güzel şık bir tabakta sunmak. Çok cıvık olmamalı, dikkat edin. Ne çok kuru olmalı ne de sulu olmalı. Bakın bu sululuk oranı, bu kıvam son derece güzel bir kıvam. Bundan fazlası çok cıvık, artık püre olur. Bu kıvamı tutturamazsınız. O zaman da kuru kuru bir şey olur. Gerçekten yenmez. Bundan ne yapıyorsunuz? Sirkeyle yapıyorsunuz. Efendim Worcester'le içine koyduğunuz soslarla bu akışkanlık oranını ayarlıyorsunuz. Şu an için süper bir kıvam oldu. Birazcık daha elimle masaj yapa yapa 3-5 dakika daha yoğuracağım. Ondan sonra servis. Bıldırcın olayı şu, bıldırcın yumurtası olmadığı için normal yumurtayla servis edeceğim. Kolayca yapabileceğiniz çok çok lezzetli. Evet biliyorum birazcık tabii ki damaktan damağa göre değişiklik sergileyebilir ama seveni için çok güzel bir tarif, çok lezzetli bir tarif. Sevgililer Günü'nde de iyi bir alternatif olabilir bence. Benden bugünlük bu kadar. Sevenler bayramınız mübarek olsun.